Merhaba arkadaşlar. M E B tarafından hazırlanmış olan kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. on ikinci sınıflar için olan çembersel hareket beş testi, kazanım kavrama testi beş numaramız. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki, evet, ne diyor bize? Mars ve Venüs gezegenlerinin Güneş'e uzaklıkları sırasıyla iki A U ve sıfır virgül beş A U olup periyotları T bir T ikidir. Buna göre periyotlar oranı kaçtır diyor. Bakın burada kullandığı uzaklık birimi astronomik birim, astronomik uzaklık gibi düşünün. Astronomik birim kullanılmış. Şimdi şöyle ki biz şunu söylüyoruz. Güneş etrafında e, dönen gezegenlerin yarıçaplarının, ortalama yarıçaplarının küpü ile periyotlarının karesinin oranı bize bir <clears throat> sabit sayı verir. Ve bu bütün gezegenler için, güneş etrafında dolaşan bütün gezegenler için e, aynıdır. Aynı sabiti verir diyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki mesela Mars'ın uzaklığı ikiymiş yarıçapı. ikinin küpü sekiz bölü periyoduna T bir diyorum. T bir kare diyeceğiz. Bu eşittir. Bakın sıfır virgül beşmiş Venüs'ün uzaklığı. Yani bir bölü iki gibi görün. Hemen karesini alacağız. Küpünü alacağız. <clears throat> bir bölü sekiz yapar. Değil mi? bir bölü sekiz bölü T ikinin karesi diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, buradan işlem yaparsak altmış dört eşittir T birin karesi bölü T ikinin karesi olacaktır. Buradan da karekök içine alırsak her iki tarafı sekiz eşittir T bir bölü T iki olacaktır. Yani bunların periyotlarının oranı sekizdir arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Bakın gene aynı tarzda bir soru. Dünyanın ve Venüs'ün güneş etrafındaki yarıçaplarını vermiş. Dön, dönme yörüngelerinin yarıçaplarını vermiş. Bakın R'ye dört R olarak vermiş ve bize diyor ki Dünyanın periyodu, dünyanın periyodu bir yıl olduğuna göre Venüs'ün periyodu ne kadardır diye soruyor bize. Şöyle ki az önce de ilk sorumuzda da yaptığımız gibi yarıçapların küpü bölü periyotların karesini eşit olarak alacağız. Yani bunlar ikisinde de sabit, aynı sabit sayıyı verecek diyeceğiz. Bakın dünya için yazarsam dört R'nin küpü ne yapar arkadaşlar? altmış dört R küp yapar. Bölü periyodu bir, birin karesi elbette ki gene bir yapar. Eşittir diyorum. Venüs'e baktığım zaman Venüs'ün yarıçapı R idi. Küpünü alırsak R küp bölü periyodunun e, ne diyelim? Venüs diyelim ve karesi diyeceğiz. Dolayısıyla buradan işlem yaptığımda bu R küpler birbirini götürür. Venüs'ün periyodunun karesi bir bölü altmış dörde eşit olur. Dolayısıyla Venüs'ün periyodu, Güneş etrafındaki periyodu bir bölü sekiz yıl diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana olacaktır.
Evet, üçüncü sorumuz. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından B'ye T bir, B'den C'ye T iki, C'den A'ya T üç sürede geliyor. Buna göre gezegenin taradığı alanlar sırasında arasında S bir büyüktür S üç büyüktür S iki ilişkisi olduğuna göre süreler arasındaki ilişki nedir diyor. Şöyle ki e, Kepler'in alanlar kanunu bize şunu söylerdi. Bir gezegen güneş etrafında dolaşırken eşit sürelerde eşit alanlar tarar derdik. Yani şöyle gösterelim, bakın bir gezegenimiz şöyle güneş etrafında mesela şuradan şuraya geldiğinde şu şekilde T sürede geldiğinde eğer burada A kadar alanı tarıyorsa aynı şekilde bakın şuradan şuraya gelmesi de eğer T kadar sürüyorsa, şu hareketi de T kadar sürüyorsa buranın alanı da A'dır diyorduk. Yani süreler ve taradığı alanlar e, doğru orantılıdır diyoruz arkadaşlar. Öyle ki şurada baktığımız zaman alanları S bir büyüktür S üç, S iki dediğine göre şöyle yazabilirim mesela, değil mi? Bakın şuraya A diyorum. Buraya iki A diyorum. Buraya üç A diyorum. Dolayısıyla A'dan B'ye gelme süresi olan T biri biz üç T gibi seçersek B'den C'ye gelme süresi olan T iki T kadar olacaktır. C'den A'ya geliş olan süresi T üçü de elbette ki iki T seçeceğiz. Doğru orantılı oldukları için. Dolayısıyla T bir büyüktür T üç, o da büyüktür T iki diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz. Bakın gene alanlar kanunu, Kepler'in alanlar kanunu e, işleyen bir soru. Bize diyor ki A'dan D'ye iki T sürede, C'den B'ye, C'den B'ye üç T sürede geliyor bu gezegen. Buna göre yarıçap vektörünün taradığı alanların oranı kaçtır diyor. E, dolayısıyla ne dedik? Eşit sürelerde eşit alanları tararsın. Yani bu cisim burada iki T sürede iki A kadar alanı taradıysa üç T sürede üç A kadar alanı tarayacaktır. Elbette ki oranı iki bölü üç olacaktır diyebiliriz hemen. Evet, beşinci sorumuz arkadaşlar. Diyor ki bir gezegene bağlı uydunun gezegene uzaklığı R kadar olup bu gezegen tarafından uyduya etki eden çekim kuvveti F kadardır. Çekim kuvvetinin dört katına çıkması için gezegen ile uydu arasındaki mesafe kaç R olmalıdır? Bakın diyoruz ki bir gezegenimiz var ve bu gezegen etrafında e, belli bir yarıçapta, R yarıçapında dolanan bir uydu var. Bu gezegen tarafından uydusuna uygulanan kuvvet F kadarmış. Bakın bu çekim kuvveti F kadarmış. Biz bu çekim kuvvetini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? F eşittir gravitasyon sabiti, değil mi? Şöyle yazalım hatta. Bunun kütlesine M bir diyelim. Gezegenin uydunun kütlesine de M iki diyelim. Şöyle diyoruz. M bir çarpı M iki kütlelerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesi diyoruz, değil mi? Burada uzaklık D uzaklığımız R kadar imiş. Bölü R kare diyeceğiz. Dolayısıyla bize diyor ki şu kuvvetin dört katına çıkabilmesi için. E şimdi sen e, Gezegenlerin kütlesini, gezegenin kütlesini ve uydunun kütlesini değiştiremeyeceği için şu kuvveti dört katına çıkartabilmek için elbette ki yarıçapı ne yapacağız? R kareyi dört kat küçültmemiz gerekir. Dolayısıyla R'den ne yapmak lazım? R bölü ikiye kadar yaklaşmak gerekir değil mi? Karesini aldığınızda bakın R kare, bunun karesini alırsanız R kare bölü dört. Karesiyle ters orantılıdır arkadaşlar. E, kuvveti arttırabilmek için bizim buraya yaklaşmamız gerekir değil mi? Şuralara gelmek gerekir ki kuvvetimiz artsın. E, o yüzden de e, R bölü ikiye gelmek lazım. Yani cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz. Evet, altıncı sorumuz. Dünya etrafında sırasıyla R ve dört R yarıçaplı yörüngelerde dolanan M ve iki M kütleli uyduların çizgisel hızları V bir V ikidir. Buna göre bu çizgisel hızların oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Şöyle ki, şöyle ki biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki mesela bakın bir gez, uydu e, dünyanın etrafında dolaşırken çembersel hareket yapıyor. Bakın şu M kütleli uydudan bahsedelim mesela. Çembersel hareket yapıyor. Dolayısıyla bu cismin burada çembersel hareket yapabilmesi için bakın şu nokta etrafında dolanıyor. Dolayısıyla bu cismin üzerine bir kuvvet etki etmeli değil mi? Bir merkezcil kuvveti olmalı diyoruz. Peki bu merkezcil kuvveti şu anda kim sağlayacaktır? Elbette ki dünya ve bu gezegen, e, dünya ve bu uydu arasındaki kütle çekim kuvveti sağlayacaktır merkezcil kuvvetimizi. E, dolayısıyla diyoruz ki kütle çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti arkadaşlar bizim net kuvvetimizdir merkeze doğru olan. O da merkezcil kuvvete eşit olacaktır. Değil mi? Merkezcil kuvvete eşit olacaktır. Peki kütle çekim kuvvetini nasıl yazıyoruz? Gravitasyon sabiti, dünyanın kütlesi, uydunun kütlesi bölü yarıçapın karesi diyoruz. Eşittir. Merkezcil kuvveti de M V kare bölü R şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan eğer işlem yaparsak, buradan işlem yaparsak şu M'ler yani uydunun kütlesi ve yarıçapların bir tanesi gidecektir. Dolayısıyla V kare G M bölü R eşit olacaktır. V'yi de buradan çekersem eğer, V'yi de çekersem karekök içerisinde gravitasyon sabiti G, dünyanın kütlesi bölü yarıçap olacaktır. E, dolayısıyla buradaki uyduların şu M ve iki M kütlesinin hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. E, dünyanın kütlesi de M zaten her ikisi için de aynı değeri alacak. O zaman diyorum ki bakın V biri yazarsak ne diyeceğiz? Kök içerisinde G M bölü R diyeceğiz. V ikiyi yazarsak kök içerisinde G M bölü dört R yazacağız. Bakın onun yarıçapı dört R kadarmış. Dolayısıyla bunları oranladığımızda da bunları oranladığımızda da ne olacaktır arkadaşlar? V bir bölü V iki, şuradaki bakın G'ler, M'ler, R'ler birbirini götürecektir. bir bölü bir bölü kök içerisinde bir bölü dört, bir bölü iki demektir. Ters çevirip çarparsak iki olacaktır. Cevabımız Denizli'dir.
Evet, yedinci sorumuz. Bir gezegenin merkezinden itibaren çekim ivmesinin uzaklığa bağlı değişim grafiği verilmiştir. Gezegenin yüzeyindeki çekim ivmesi G olduğuna göre merkezinden iki R uzaklıktaki çekim ivmesi kaç G olur diyor. Şöyle ki arkadaşlar biz şunu yapıyoruz. Diyoruz ki bakın gezegenimizi düşünelim. Bunun merkezi burası olsun ve iki bölgeye ayırıyoruz bakın burayı. Burayı iki bölgeye ayırıyoruz. Bir, diyoruz ki arkadaşım şu bölge bir de şu bölge. Şimdi şurası yani tam yüzey alanı bizim için e, kritik noktadır. Bakın orası şudur. D eşittir R olan yerdir değil mi? Yani buradaki çekim ivmesi ne kadarmış? G kadarmış değil mi? Biz bunu hesaplarken ve bu noktayı ve bundan sonrasını hesaplarken şu formülümüzü kullanıyoruz. G eşittir gravitasyon sabiti, gezegenin kütlesi bölü merkeze olan uzaklığın karesi diyoruz değil mi? D kare diyoruz. E, dolayısıyla e, ilk durumda G eşittir gravitasyon M bölü R kare olacaktır. E, peki iki R uzaklığa gittiğimizde iki R uzaklığa gittiğimizde G üssü G M bölü iki R'nin karesi yani dört R kare olacaktır arkadaşlar. E, dolayısıyla burası ne olacaktır? G bölü dört olacaktır diyebiliriz. Cevabımız Bursa'dır. Evet, sekizinci sorumuz. Dünya üzerinde bulunan bir cisme etki eden çekim ivmesi niceliklerinden hangilerine bağlıdır diyor. Bakın dünya üzerindeyiz ve şu noktada diyelim ki değil mi? M kütleli bir cisim olsun. Dünyanın kütlesine büyük M diyelim. Bu cisme etki eden çekim ivmesi soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz formülümüze baktığımızda G M bölü D kare diyoruz değil mi? Dolayısıyla dünyanın kütlesine bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. Cismin kütlesine bağlı mıdır? Bakıyoruz formülümüzde bakın cismin kütlesi hiçbir şekilde yer almıyor değil mi? Cismin dünyanın merkezine olan uzaklığı, evet bakın şuna bağlıdır. Bu cisim şurada olsaydı uzaklık değişeceğinden dolayı, yani D değişeceğinden dolayı G de değişecekti. Buna da bağlıdır. bir üç denizli olmalı diyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuz. Çekim ivmesi dünyanın çekim ivmesinin yirmi beş katı olan bir gezegende ağırlığı iki yüz elli Newton olan bir cismin dünyadaki ağırlığı kaç Newton olur diyor. Şöyle ki biz ağırlığı şöyle gösteriyoruz. Kütle çarpı yer çekimi ivmesi değil mi? Kütle çekim ivmesi diyoruz değil mi? Şöyle ki bakın dünyadaki yer çekimi ivmesine G diyelim. Bizim gezegenimizde diğer gezegende yirmi beş katıymış. yirmi beş G'ymiş. Ve buradaki ağırlığı iki yüz elli Newton geliyormuş değil mi? iki yüz elli Newton geliyormuş. Şimdi buradan yerine yazarsak bakın G eşittir M G mantığıyla diyoruz ki arkadaşım yani kütlesi değişmeyecek, değil mi? E, dünyaya geldiğin zaman yer çekimi ivmesi yirmi beş G'den G'ye düşecek çekim ivmesi. E, dolayısıyla ağırlık da ne yapacaktır? Bakın bu yirmi beş kat azalacağı için, bölü yirmi beş olacağı için ağırlık da ne olacaktır? yirmi beş kat azalacaktır deriz. Dolayısıyla iki yüz elliyi yirmi beşe bölersek on Newton olduğunu söyleyebiliriz. Bakın isterseniz uzun uzadıya da yazabiliriz. iki yüz elli eşittir M çarpı yirmi beş G ise G diyorum dünyadaki ağırlığı M çarpı G'ye eşittir. Buradan bu ikisini oranladığımızda G eşittir on olarak bulunur. Cevabımız Adana'dır. Evet, onuncu sorumuzda devam edelim. R yarıçaplı M kütleli X gezegeninde M kütleli bir cismin ağırlığı G kadar ölçülüyor. iki M kütleli Y gezegeninde M kütleli bir cismin ağırlığı G bölü sekiz kadar ölçüldüğüne göre Y'nin yarıçapı ne kadardır, kaç R'dir diyor. Şöyle ki bakın az önceki soruda da bahsettik. Ağırlık dediğimiz şey kütle çarpı çekim ivmesidir, değil mi? Şimdi baktığımda e, X gezegeninde, X gezegeninde cismin ağırlığı G kadar ölçülüyormuş. Kütlesi M, çekim ivmesine de G dersek eğer, tamam mı? G dersek, evet şöyle ki Y'ye gittiğimizde ağırlığı G bölü sekiz olarak ölçülüyormuş arkadaşım. Kütlesi M olduğuna göre e, dolayısıyla Y'deki çekim ivmesi ne olmalıdır? G bölü sekiz olmalıdır, değil mi? Denklemi sağlayabilmesi adına. Ha, o zaman diyorum ki X'in e, şöyle yazalım hatta şurada. Bakın X'teki yer çekim ivmesi G kadar, Y'deki çekim ivmesi ne kadarmış? G bölü sekiz kadarmış. E şimdi genel formülümüzü biliyoruz, değil mi? Yer çekimi ivmesi, gravitasyon sabiti, gezegenin kütlesi bölü e, yarıçapın karesi diyoruz, değil mi? E, dolayısıyla getirip x'i için ayrı ayrı yazarsak, x için yazıyorum. Bakın G eşittir gravitasyon sabiti, kütlesi M, yarıçapı R kare diyeceğiz. Y için yazarsam G bölü sekiz eşittir gravitasyon sabiti, kütlemiz iki M, bakın burada dikkat edelim. Kütle iki katına çıktı. E, yarıçap R Y'nin karesi diyorum. Buradan R Y'yi çekersek, şöyle sadeleştirirsek eğer bunu, şöyle her iki tarafı bölelim. G'ler gider, G'ler, M'ler gider. Buradan baktığımda e, R Y'nin karesi eşittir sekiz tane R kare yapar arkadaşım. Dolayısıyla R Y eşittir. E, sekiz değil pardon. Burada bir de ikimiz vardı. Şunu unuttuk. Ne yapar? Burası on altı R kare yapar. Dolayısıyla orayı karekök içine aldığımızda dört R olarak buluruz Y gezegenin yarıçapını. Evet, on birinci sorumuzda devam edelim. Bir gezegen etrafında aynı yörüngede dolanmakta olan kütleleri farklı uydular için, bakın kütleler farklıymış, bu önemli bizim için. Niceliklerden hangileri eşit olur diyor. Şöyle ki bakın bir gezegenimiz olsun. Şöyle diyelim. Buradaki R yarıçapında dolanan, şöyle diyorum, M kütleli bir uydu var. Bir de gene aynı R yarıçapında dolanan, şöyle gösterelim, iki M Kütleli bir uydu var. Bakın ikisi de aynı yörünge üzerinde dolanıyorlar diyoruz. Şimdi kütle çekim kuvvetleri diyor. Şöyle bakalım. Kütle çekim kuvveti nedir arkadaşım? G M M bölü D kare diyoruz değil mi? Şimdi baktığım zaman gravitasyon sabiti, gezegenin kütlesi, şu gezegenin kütlesi aynı. D'ler yarıçaplar aynı ama bakın kütleleri birbirinden farklı. iki M'e M aldık mesela biz değil mi? Kütleler farklı olduğu için çekim kuvveti de ne olacaktır? Bunlar farklı olduğundan dolayı bu da farklı olacaktır arkadaşım. Dolayısıyla bir yanlıştır. Peki periyotları ve kinetik enerjileri nasıl hesap edeceğiz? Şimdi kinetik enerjiyi hızdan bulabiliriz. Kütleleri biliyoruz. E, hızı bulursak da periyotları kıyaslayabiliriz. Peki hızı nasıl bulacağız? Az önceki bir sorumuzda çıkarmıştık hatırlarsanız. Şöyle dedik. Dedik ki cisim çembersel hareket yapıyor burada değil mi? Bakın şöyle bir tanesi üzerinden gösterelim. Evet, kalemimizi alalım. Diyoruz ki mesela bunun üzerine şu tarafa doğru bir kütle çekim kuvveti etki etmektedir. Bu kütle çekim kuvveti, yani şu kuvvet bakın kime eşit olmalıdır? Buradaki çembersel hareket yaptığı için cisim onun merkezcil kuvvetine eşit olmalıdır. Hemen yazıyoruz. Diyoruz ki kütle çekim kuvveti neye eşit olmalı arkadaşım? Bizim buradaki merkezcil kuvvetimize eşittir. Yani G M M bölü D kare eşittir. Ne olacaktır? Tabii bunu R gibi alalım bakın şöyle. Ne olacak? M V kare bölü R diyoruz. Buradan az önce çıkardığımız gibi biz çizgisel hızın büyüklüğünü kök içerisinde G M bölü R olarak buluyoruz. Bakın ben şu formülü ezbere inanın ki bilmiyorum. Her defasında şöyle çıkartmayı tercih ediyorum. Tabii bir süre sonra artık bu zihnimize yerleşiyor ama e, bu tarzdaki formülleri ezberlemek yerine temel mantığını <clears throat> anlamaya çalışırsak çok daha bizim için iyi olacaktır. Dolayısıyla baktığım zaman, baktığım zaman bunların E, gravitasyon sabiti ortak bir sabit sayı. E, gezegenin kütlesi her ikisi için aynı. Yarıçap da her ikisi için aynı olduğu için bunların çizgisel hızları eşit olacaktır arkadaşım. Her ikisi de aynı V hızıyla dolanacaktır diyebiliriz. Peki V'ler eşitse bakın kinetik enerji dediğim anda ne diyorum? bir bölü iki M V kare diyorum. Şimdi hızlar aynı, güzel. Ancak kütleler farklı. Kütleler farklı olduğu için kinetik enerjiler de eşit olmayacaktır. Peki periyot? E biz çizgisel hızı şöyle yazabiliyoruz değil mi? iki pi r bölü t diyoruz. Şimdi baktığımda hızlar aynı. E, R'ler de aynı. Aynı yarıçapta dolanıyorlar. O yüzden periyotları da aynıdır diyebiliriz. Periyotları eşit olur arkadaşım. Cevabımız Bursa olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testimizdeki e, son sorumuz on ikinci soruyla devam ediyoruz. Bir gezegen etrafında dolanan uydunun gezegene olan uzaklığı arttıkça niceliklerinden hangileri azalır diyor. Bakın bir gezegenimiz var ve şöyle ki şu uzaklıkta R kadar bir uzaklıkta olsun dolanan bir uydumuz var değil mi? Şöyle V hızıyla dolandığını söyleyelim. Biz diyoruz ki bunun uzaklığını arttıralım değil mi? Gezegen E, gezegene olan uzaklık arttıkça diyor. iki R yapalım mesela. Buraya geldiğimizde hızımız ne olur? Çekim kuvveti, çekim ivmesi ne olur diyor. Şöyle ki hemen hemen çizgisel hızdan başlamak istiyorum. Çünkü hemen az önce çıkarmıştık formülünü. Ne demiştik? Hızın büyüklüğü kök içerisinde G M bölü R kare, değil mi? G M bölü R şeklindedir, pardon. Az önceki soruda çıkardık zaten. Tekrar uğraşmayalım. Şöyle baktığımda bakın yani bu gezegenin uydusu ve G zaten sabit. R'yi biz arttırdığımız için V ne olacaktır? Çizgisel hız azalacaktır, değil mi? Bu azalır. Peki uyduya etkeden çekim kuvveti ve çekim ivmesi, yani şöyle ki yer çekimi ivmesini biz nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Kütle çekim ivmesini daha doğrusu. Gravitasyon sabiti gezegenin kütlesi bölü uzaklığın karesi diyoruz. Dolayısıyla bunu biz arttırdığımız için bu da ne yapacaktır? Azalacaktır, değil mi? Hem de karesiyle ters orantılı olacak şekilde e, azalacaktır diyoruz. Dolayısıyla e, bu da azalır. E, çekim ivmesi dediğimiz zaman, çekim kuvveti dediğimizde yani şöyle ki M çarpı G diyebilirim, değil mi? Çekim kuvvetini hiç diğer formülü yazmasam bile ki şöyle yazabilirim aynı zamanda. M, M bölü R kare. Her ikisi de aynı kapıya çıkacaktır. E, dolayısıyla zaten bakın bu azaldığı için bu da azalacaktır. İvme azaldığı yerde e, kuvvet kesinlikle azalmıştır zaten diyebiliriz. Dolayısıyla e, bir, iki, üç, üçü de doğrudur. Cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlar. Evet, bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.